Nefsin gıdası müzik, ruhun gıdası zikirdir.
Evet.
Ne yazık şimdi aileler bizim namusumuzdur. Eğer buralara geliyorsak, şöyle oturuyorsak Allah razı olsun ailelerimizin namusunu, iffetini korudukları için. Şu namusumuzdur. Bunun her yere gitmesine koca müsaade etmez. Müsaade etmeyince nafile ibadet dahi kılınmaz. Nafile oruçta tutulmaz. Kocaya itaat lazım. Bir gün birisi geldi, baban hasta, acele gel dedi kız kardeşine. O da kocasına söyledi, hayır dedi göndermem. Resulullah Efendimiz komşusu olduğu için koştu. Ya Resulullah, benim babam hastalanmış, beyime söyledim, göndermedi. Sen beyine itaat et dedi. İkinciye sekaret halinde oluyor. Yine geliyorlar, bacım bak sekaret halinde babam ölmeden bir gör. O anda yine tekrar kocası savmıyor. Sağamam diyor. Resulullah Efendimiz geliyor, yine kocana itaat et diyor. Üçüncüye vefat ediyor, yine göndermiyor. Yine Resulullah kocana itaat et diyor. Ve akşam tabii ağlıyor. Gece rüyasında babasını görüyor. Geliyor, kızım senden Allah razı olsun. Hastalığıma şifa olamazdım. Zekaretimle imanla gitmeme bir vesile de olamazdım. Ama kocana itaat etmek farzdır. Resulullah Efendimiz'e itaat ettiği sünnet işledin. Onun için Allah senin yüzün suyu hürmetine, senin sabrın yüzü hürmetine, senin gözün yaşı hürmetine beni cennete bağışladı. Cennetlik oldum kızım diyor. Öpüyor. Bu her zaman ağladığı halde şöyle gülerek uyanıyor. Bey soruyor, ne yaptın diyor. Babam böyle dedi, eyvah ben insanların zalimiyim diyor. Eyvah. Onun annesi benim de annem olur. Benim annem olsa, babam olsaydı gitmese nasıl olurdu diyor. Onun için kocaya itaat vardır. Şeyin bir tanesi, Beni İsrail Yahudisinden bir tanesi deve ihtiyarladı diyor. Bunu keseyim. Bıçağı bilerken deve hemen anlıyor kesileceğini, boynunu vura vura en sonunda ipi koparıyor. Koşa koşa geliyor deve, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'ne vuruyor, iki dizlerinin üzerine arka ayakları duruyor, boynunda uzatıyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ya Muhammed'in emin, sahibim beni kesecek, beni kurtar. O anda sahibi elinde bıçağla geliyor.
Ben de şehadet ederim ki Allah'ın bir olduğuna, Muhammed'in Resul olduğuna. Hayvanı konuşturan senin Rabbindir ya Muhammed diyor. Senin Rabbindir. Ben de şahit ederim. Bu deveyi de sana bağışlıyorum diyor. Muska isminde deve. Resulullah Efendimiz zaman vefatına kadar da durdu. Vefatından sonra hiçbir şey yemeden ağladı ağladı ve vefat etti. Etinden kesiyorlar da yiyemiyorlar, acımış. O deveyi de öyle gömüyorlar. Da orada sahabeler diyor ki, ya Resulullah deve secde yaptı. Biz de sana secde yapalım, sakın. Eğer secde yapılması icap etseydi kadınlar kocalarına secde yapar. Bunun için kocalarına itaat etmek farzdır. Diğeri bu sohbetlere gitmek, kocasının rızasıyla olması lazım. Kocası nereye gittiğini öğrenmesi lazım. Eğer sırf kadınlar bir araya geliyorsa, Kur'an okuyorlarsa, tevhid okuyorlarsa, dedikodu yapmıyorlarsa, oraya gönderdiği zaman kendisi de rahat eder. Namus da rahat eder, çocuklar da rahat eder, inancı maneviyat da kuvvetli olur, evinde de huzur olur, rahat olur. Böyle inanan yerlere mani olmak doğru değil. Bak nefesimizi alırken hay hayat veren Allah, hu o demektir. Elbette öleceğiz. Bizden her şeyi soracaklar. Kadın hakkında, çocuk hakkında, alacağımızda, vereceğimizde, zerreden kuruya kadar Allah bizden hesap soracak. Ruhumuzdan soracak. Cesedimizden soracak. Bu ceset nereye harcadın? Bu nefesi nereye harcadın? Bu sıhhati nereye harcadın? Allah o beyden de sorar. Sen benim zikrime niye göndermedin? Ama kadınlı erkekli yapan yerler var. Bunlar haramdır. Öyle yerlere göndermez. Efendim başka gıybet yapılıyor. Kötü yapıyor, onu bunun aleyhinde iftira ediliyor. Çay, sohbet ederekten onun bunun aleyhinde çekiştiriyor. Falan adam şunu almış, falan adam bunu yapmış, falanın ailesi şöyle, falanın kaynanası şöyle, falanın damadı böyle. Böyle yerlere gıybet de haramdır. Böyle yerlere savulmaz. O beyefendi muhakkak bir inandığı yer vardır, namusudur. Onu inceleyip de göndermesi lazım. Eğer kadın aşıksa, Allah'a zikrediyorsa, Allah'ı seviyorsa, kocasına karşı itaatliyse, namusunu muhafaza ediyorsa, israfı yoksa, parasından da israfı yoksa, o insana izan, ihsan lazım. Allah ona lütfeylesin, hidayet eylesin, hanımın git demesi lazım. Zikre aşık olan bir kadın olsun, erkek olsun. Biz e, hususi akrabalarıma söylerdim. Perşembe günleri gelmem. Yasaktı.
Burada türbeye giderdik. Türbede zikir yapar, kapatırdık, mumları yakardık. Çıkarken de bakardık, teker teker çıkardık. Çünkü zikir tesbih çeken de, tetik çeken de ceza görüyordu. Dayak yiyordu. Korkulardan bir şey yapamazlardı. Şimdi ise elhamdülillah, elhamdülillah. Herkes dini inancında serbest olmak için çalışıyor. Böyle yerlere perşembe olduğu zaman gidemezsek duramazdım. Ameliyat olduğum halde beni yine götürün dedim. Dişimi çeklere kan akıyor, beni zikrullah'a götürün, ölürsem orada öleyim dedim. Duramaz. Bunalır, sıkılır. Ama belki adam anlamaz. Oraya gittiği zaman kötülüğe gidiyor zanneder. Bunlar da uyarıyoruz. Böyle kadınlar arasında kendileri sohbet yapan, Yasin okurlar, tevhid okurlar, Allah'a dua ederler. Böyle yerleri araştırır. Eh, emin belde olduğu zaman, emin yerler olduğu zaman göndermesi lazım. Göndermediği zaman kendi işi rast gelmez. Kendi işi rast gelmez. Nasıl bir sarhoş meyhaneye aşıksa, nasıl bir imam camiye aşıksa, nasıl bir hafız Allah Allah diye böyle sallandıkça Kur'an'ı öğreniyorsa, Allah'ı zikreden de Allah'a aşıktır, Resulüne aşıktır, Allah'ı seven yerleri verir. Kumarcı kumarcıya aşıktır. İlla oraya gitmeyince duramaz. Topçu topa aşıktır. Herkesin bir aşkı muhabbeti var. Ona mani olunduğu zaman kızarlar. Bunun için de beyi muhakkak ki o hanımı sıkmaması lazım. Gideceği yeri öğrenir. Güzelse, kadınlar varsa, erkekler yoksa hadi oraya gittir. Ondan sonra da kontrol eder kimine gidiyor, kimine geliyor. Emin olduğu zaman bırakır.